Kendi istek ve arzunuzla, iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta Sayın İbrahim Ertuğrul Korkmaz Beyefendi'yi kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz İbrahim Ertuğrul Bey, hiçbir baskı ve etki altında kalmadan kendi istek ve arzunuzla, iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta Sayın Seda Güner hanımefendiyi kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Valim, Sayın Bakanlarım, sizler de şahitlik eder misiniz?
Şahidiz, Allah mesut etsin.
Şahit oldum, Allah mesut ve mübarek eylesin.
Şahitlik ediyorum, iki cihanda mutluluklar diliyorum.
Şahit oldum, Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Şahitlik ediyorum, Allah mesut ve bahtiyar eylesin.
Şahidiz, bir ömür mutluluklar.
Şahidiz, Allah bir yastıkta kocatsın.
Şahidiz, bir ömür mutluluklar dilerim. Şahidiz, mutluluklar diliyoruz.
Şahidiz, mutluluklar dileriz. Sayın şahitlerimize çok teşekkür ediyoruz. Evlenme isteğinizi sözlü olarak da beyan ettiniz. Ben de yasaların ve Yeni Mahalle Belediye Başkanı Sayın Fethi Yaşar'ın bana vermiş olduğu yetkiyle sizleri eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.